Evet, taralı bölgenin alanı soruluyor. Öncelikle bir benzerlik oranıyla başlayalım arkadaşlar. 8'in 8 artı 6 14 oranı benzerlik oranıdır. 4, 2 ile sadeleştirdiğimizde 4'e 7'dir bu oran. Peki benzerlik oranı 4'e 7 ise bunun karesini alırsak da alanların oranı çıkar. Yani karesi 16'ya 49'dur. Bu şu demektir. Şu alan 16m ise tüm alan 49m'dir. 49'dan 16'yı çıkarttığımız zaman alttaki taralı bölgenin alanını bulmuş oluruz. O da 33m'dir. Peki biz 16m'lik alanı bulabilir miyiz? 16m'lik alan bir daire diliminin alanıdır. Daire diliminin alanı merkez açı 60 derece olduğunda 60 bölü 360 çarpı pi çarpı yarıçap 8 olduğu için 8'in karesi diye yazacağız. 60 ile 360 sadeleşirse payda da 6 kalır. Evet, 64 ile 16 sadeleşirse burada 4 kalır. Yani m değerimiz 4 pi bölü 6, 2 ile sadeleştirirsek 2 pi bölü 3'tür. Bize 33 m'lik alan soruluyor. Yani 33 çarpı m dediğimiz değerde 2 pi bölü 3 olduğu için 3 ile 33 sadeleşirse 11, 11 ile de 2'yi çarparsak alanımız 22 pi santimetre kare çıkacaktır. Cevap da D şıkkıdır.